Vay be Topçuoğlu. Ne oldu bu aralar sık sık uğramaya başladın buraya. Ha? İş güç mü lazım sana? Bana bak, iş güç lazımsa eğer mutfaktaki çaycı kadın ayrıldı. Gel onun yerine geç.
Zevzekliklerine ayıracak vaktim yok Ertan. Buraya sana iyi bir teklifte bulunmaya geldim.
Allah Allah, hayırdır?
Teklifime karşılık senden Bici'nin yerini söylemeni istiyorum.
Sen iyice bunadın galiba ya. Sen benim Bici'nin yerini bildiğimi nereden biliyorsun bir kere? Bu bir. İkincisi ben eğer Bici'nin yerini biliyorsam sana niye söyleyeyim?
Çünkü sana reddedemeyeceğim bir teklifte bulunacağım.
Oo, baba filmini seyrediyoruz galiba bu aralar. Söyle bakalım neymiş?
Bici'ye karşılık bankamı sana vereceğim.
Oğlunu bu kadar çok seviyorsun demek. Beni de böyle sevseydin şimdiye misler gibi para kazanıyor olurduk. Vay vay vay, altında da imzam var ha. Sana ne diyeceğim biliyor musun Topçuoğlu? Vallahi galiba Bici'yi satacağım.
Pilot sen misin?
Bu kıyafetle garsona benzer bir halim mi var?
Her şey hazır mı?
Önce parayı görelim.
Para. 900 bin dolar var. Ancak bu kadar bulabildim.
Tamam. Kalanını veresiye defterine yazarız.
Hadi hemen gidelim.
Bir dakika. Önce parayı sayacağız.
Manyak mısın kardeşim? Herifler peşimizde ya.
Güvenmiyorum sana. Parayı saymadan şuradan şuraya gitmem.
Yo yo yo. Panik yapmayın. Bizden.
Serhat'ları halledebildin mi?
Kardeşim biraz çabuk saysanıza şunu ya.
Doktor neredeler?
Abicim birkaç dakikadır sabit duruyorlar ya. Yapma be.
Ne oluyor, ne oldu lan?
Oğlum durdukları nokta bildiğin özel havalimanı.
Eyvah eyvah, korktuğumuz başımıza geldi. Yurt dışına kaçacak.
Yapmaz, yapmaz, yapmaz kardeşim.
Tamam mı? Tamam. Artık gidebiliriz. Al. Bu da yeşil pasaport.
Nihayet. Hadi binelim şu uçağa artık.
Beyler, burası sizde. Demek sonunda seninle tanışacağız ha Çekik. Gel lan buraya.
Vay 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 vay. Anlaşılan küçükken bayağı bir Bruce Lee seyretmişsin sen. Hadi gel bakalım. Ama biz de Cüneyt Arkın'ı seyrederek büyüdük. Çekirge. Ne kadar hızlısın be çekirge. Gel lan buraya.
Nasıl bir şey lan bu?
Neredesin lan?
Doktor. Hadi bir işe yara lan.
Sizinle bir işimiz yok. Bici'yi arıyorum.
Bunu bildin mi bunu? Buraya kadar çekirge. Bici! Bici! Çık ortaya! Bici! Bici neredesin? Baden doldu Bici.
Beni öldürünce eline ne geçecek ha? Polise teslim et beni.
Seni polise teslim edince ne olacak? Hapishanede semirmeni seyredemem Bici. Aldığın canların bedelini ödeyeceksin.
Dur! Onu bana bırak Serhat. Oğlumun intikamını almak istiyorum. Bunu en iyi sen anlarsın.
Topçuoğlu beni affet. Ah! Yılların dostu hatırına affet beni Topçuoğlu. Affet beni.
Benim benden başka dostum yok artık Bici.
Hayır. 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 Hayır.